Oturun albayım. Albayım, kaçırılan teröristle ilgili hangi timi görevlendirdiniz?
Kılıç timini komutanım.
Timin komutanı kim?
Yüzbaşı Kağan Bozok komutanım.
Teröristlere yardım eden akademisyenle bir ilişkisi olduğu söyleniyor bu yüzbaşının. Bu konu hakkında bir fikriniz var mı?
Henüz haberim oldu komutanım.
Albayım, kadın teröristlere yardım yataklık etmiş.
Emniyet ya da yargıdan bu konuda bize bir bilgi intikal etmedi komutanım. Basın böyle söylüyor. Evet. Ama bunun hukuken bir bağlayıcılığı yok.
Bu olaya rağmen görevi ona vermişsiniz. Yüzbaşı Bozok'a duyduğunuz güvenin sebebi nedir?
Ben onun komutanıyım. Hem de uzun zamandır. Bir insanı tanımak için olabilecek en en kritik noktalarda tanıdım onu. Onunla çatışmaya girdim. Dağa çıktım. Sınır ötesinde bulundum. Hatta hapis yattım. Size şu kadarını söyleyebilirim. Ben Yüzbaşı Bozok'a kendim kadar güvenirim.
Her ne olursa olsun bu tür ilişkisi ortaya çıkmış ya da iddia olunan bir subayı bu kadar önemli bir operasyonun başında bırakamayız. Yüzbaşı Bozok'u derhal geri çağırın. Bu bir emirdir albayım.
Ulaştıkları ilk irtibat noktasında emri ileteceğim komutanım.
Acele et albayım. Sana verdiğim emir açık. Yüzbaşı tim komutasını bırakacak ve karargaha geri dönecek. Bir an önce. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Kılıç beni dinle. Burası teröristlerin geçmesi muhtemel nokta. Hava şartları onlar için çok uygun. Vadi çıkışında sınıra yakın bir noktada pusu atacağız. İHA'lardan bilgi alma şansımız neredeyse sıfıra yakın. O yüzden herkes gözünü dört açsın, anlaşıldı mı? Araziye yayılıp tüm çıkışları tutmaya çalışacağız. Sorusu olan çantaları bırakın beyler. Gidiyoruz. Serdar, Bayram, Turan benimlesiniz. Murat gerisi sende.
Sağ bir hazır. Sol bir hazır. 2 hazır. 3 hazır. 4 hazır. 5 hazır. 6 hazır.
Tamam beyler. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Komutanım.
Ne var?
Telefon. Albay.
Sancak bir kılıç dinlemedi.
Yüzbaşım. Komutayı komutan yardımcısına devret ve hemen karargaha dön. Tekrar ediyorum. Görev iptal. Komutayı yardımcına devret ve karargaha dön.
Şu anda bu mümkün değil komutanım.
Evlat. Aldığım emir bu yönde. Şimdi üsteğmeninle de irtibata geçiyorum. Bana emir tekrarı yaptırma. Görevini bırak ve karargaha dön.
Kuzeybatı yönünden giriş var komutanım.
Beyler hazır. Kılıç cevap versene, hazır dedim. Kılıç hazır dedim.
Komutanım.
Serdar mevzini niye terk ettin?
Emri biliyorsunuz komutanım.
Emir aldın öyle mi? Ha? Sen de mi emir aldın? Hepiniz emir mi aldınız lan? İyi. Aldığınız emri uygulayın o zaman. Benim daha fazla emir dinlemeye vaktim yok. O zaman giderim bu işi kendim hallederim.
Komutanım hayır.
Sakın denemeye bile kalkma.
Komutanım ne yapacağız? Allah kahretsin.
Komutanım, Kağan Yüzbaşı'yı göremiyorum. Müdahale edelim.
Komutanım biz neyi bekliyoruz? Kağan Yüzbaşı gittiyse biz niye dalmıyoruz komutanım?
Komutanım yaklaştılar iyice. Kağan Yüzbaşı tek başına.
Komutanım menzildeler. Tekrar ediyorum, atış menziline girdiler. Kağan Yüzbaşım bizi duyuyor musun? Komutanım cevap ver. Komutanım ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.